Merhaba sevgili ikizler, hoş geldiniz yayınımıza. Ee, öncelikle doğum gününüzü kutluyoruz.
Evet.
Yeni yaşınız, güneş dönüşünüz size aklınızda, yüreğinizde, ruhunuzda olan ve size güzel hizmet edecek ne varsa bu yıl karşınıza çıkarsın diye niyetleyerek Güneşin İkizler Burcu'na geçişinin hayatınızdaki etkilerini anlatacağız bu videoda. Önce bir iki satır Güneş'ten. Astrolojide çok önemli bir ışıktır, çok önem veririz. Çünkü bizim sağlığımızla alakalıdır, yaşam enerjimizle alakalıdır. Verdiğimiz e, kararlarla, mantıklı kararlarla, bilinçli halimizle çok alakalıdır. Güneşin sert açılarında sağlıkla ilgili biraz sorunlar yaparız. Canlılığımız düşer ama güzel açılarında çok coşkun oluruz. Yönetme becerimiz olur, kabiliyetimiz olur ve kendimizi ortaya daha rahat koyarız ve ifadede güven kazanırız. Şimdi Güneş İkizlere yirmi Mayıs'ta geçiş yapıyor ve yirmi bir Haziran'da da Yengeç'e geçmek üzere çıkışını gerçekleştirecek ve Güneş İkizler, e, siz zaten bu enerjiyi biliyorsunuz çok kuvvetli bir şekilde e, duygusallıktan çok mantık ön plana çıkacak, zihinsel aktiviteler çok çıkacak. Siz zaten bilgiye çok yönelen e, burçsunuz. Şimdi daha fazla bir merak, bilgiye karşı yönelim. E, fakat şartlar tabii ki değişken. Bugün verdiğiniz karar yarın uymayabilir. Ancak eğitimler, yazma, iletişim, tanıtım, pazarlama bu konularda da gayet güzel bir sürece giriş yapmış bulunmaktayız Güneş İkizler'le beraber ve bu dönemin mottosu özgürlük temaları, özgür olmak ve özgür hareket etmek. Peki Halit, e, Güneş onların kendilerini temsil eden birinci evine girdi. Ne demek istiyorsun? Ne anlatacaksın?
Evet, Güneş'in temsil ettiği bu başarma, yönetme, tanınma şansları kendilerine gelecek, enerjileri artacak, e, sağlıkları düzelecek, yani bir rahatsızlıkları varsa bunların toparlama şansları gelecek. Dikkat çekecekler, başarılı gözükecekler. Bu güzellikleri getirecek.
Popüler olacaklar değil mi?
Evet.
Neyle? Konuşmayla, iletişimleriyle.
Yetenekleriyle, çünkü Merkür de kendi yöneticileri birinci evlerinde, Venus birinci evlerinde, işte güzellikle, dış görünüşleriyle ilgili de e, zaten dikkat çekme şansları getirecek Güneş.
Evet. Evet.
Handikapı Güneş birinci evden geçerken biraz işte kibir, üstten konuşma falan da verebilir ve Mars'ta olan karesi de Güneş'in bu e, biraz kırıcı konuşma, işte daha ben bilirim e, tavrını ileriye doğru taşıyabilir.
Veya ben bilirim. Evet.
Buna dikkat ederse faydalı olur Güneş'in bu geçişi. E, Onun dışında zaten çok kuvvetli iletişim becerileriyle insanları aydınlatacaklar, fikirleriyle dikkat çekecekler ve önemli başarı şansları gelecek kendilerine.
Çünkü zaten evet ve tanınma. Güneşin birinci evden geçişini çok severiz. Eğer bir de açıları güzelse, çünkü belli başlı bir tanınma getirebilir ve özellikle sizin yine iletişim eviniz, yazma, çizme, konuşma, e, ticaret, kendinizi ifade etme, kardeşler evinin de yöneticisi size geldiği için dolayısıyla şimdi mikrofon sizde sevgili ikizler. Kitap yazabilirsiniz, eğitimler alabilirsiniz, eğitimler açabilirsiniz. Yakın çevrenizi aslında fikirsel olarak aydınlatabilirsiniz ve belli başlı da sorumluluklarını alacakları onların.
Evet.
Dolayısıyla bu ara herkes size fikir sorabilir, telefonunuz durmayabilir, <laughs> of yeter diyebilirsiniz.
Kesinlikle. <laughs>
O derece tabii dış görünüşte de bir farklılık olacak, değil mi? Bir değişim olacak, daha önem vereceksiniz.
Evet.
İşte bakımlara daha önem vereceksiniz. Fakat şunu eklemek istiyorum. Zaten Güneş ikizlerdeyken Venüs ikizlerde, Merkür ikizlerde sinir sistemiyle alakalı dikkat etmemiz gerekiyor. Ama sizin iki kere dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü sizi temsil eden zaten sağlık eviniz, hani burası yine birinci ev.
Hı hı.
E, sinirsel yapıya dikkat edeceksiniz, solunum yollarınıza dikkat edeceksiniz. Nefesle çok alakalı ikizler sonunda. Kulak sağlığınıza çok dikkat edeceksiniz bu ara. Ayrıca Venüs Retro'da eski sevgililer gelebilir, onlarla iletişime geçebilirsiniz veya yarım kalmış yazdığınız bir şey varsa e, bunu tamamlayabilirsiniz.
Hı hı. Evet, mesajlar.
Online satışlar sizin yönetiminizde. Başka ne diyebiliriz? Anlaşmalar da gelecek değil mi? Bu tarz teklifler.
Evet. Hı hı.
Onlarla ilgili bir tarih verebilir misin? Çünkü bu gelecek onlara.
üç Haziran e, önemli bir tarih.
Evet.
Anlaşmalar, sözleşmeler, işte hobileriyle e, tanınma, başarı kazanma anlamında.
Hı hı. Sahnede olma, değil mi?
Evet, e, sanatsal yetenekler olabilir. üç Haziran tarihi bu anlamda önemli. E, fakat Güneş Venüs'le kavuşacak bu tarihte. E, fakat Ay ile Uranüs'ün de karşıt açısından dolayı genel anlamda ilişkileri e, ilgilendiren önemli açılar var. İlişkilerde belli zorluklar yaşanabilir ve çalışma hayatı, çalışma arkadaşları ile ilgili bu dönemde dikkat etmelerinde fayda var.
Evet. Hı, evet.
üç Haziran'la ilgili e, Güneş girer girmez yirmi iki Mayıs'ta Satürn'le güzel bir açısı var. Ee, özellikle eğitimler, seyahatler, yurt dışı konularıyla ilgili e, toparlayabilirler bir şeyleri, bunlarla ilgili eğitim açıp tanınma şansları var mesela.
Söz konusu, evet.
Fakat ama aynı tarihte otoriteyle ya da işte işverenlerle ilgili de işte bu e, çok kırıcı konuşmak ya da düşünmeden konuşmakla ilgili sorunlar yaşanabilecek bir tarih arkadaşlar.
Yani kariyere yansıyacak düşünmeden konuşmalar veyahut da e, iş de bırakabilirsiniz.
Evet. Hı hı.
Yani ben artık çalışmak istemiyorum çünkü bütün enerji kendilerine yönelik.
Evet.
Venus birinci evlerinde, Mars, şey, özür dilerim, Güneş, Kuzey Ay düğümü.
Merkür.
Artık patron benim, ben olmak istiyorum, başkasının egemenliği altında olmak istemiyorum diyecekleri de bir dönem aslında.
Dönem.
Ee, geldiğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Diğer canlı yayınlarda görüşmek üzere. Tekrar doğum gününüz kutlu olsun efendim.
Hoşça kalın.